Evet gençler, yine matematiğin en iyi hali MATİ ile ne yapıyoruz? Soru çözümlerine devam ediyoruz. Denklem ve eşitsizlikler soru çözümü kısım 2'de birlikteyiz. Şimdi birinci soruyla başlayalım. A ve B birer tam sayı olmak üzere verilen ilk etaptaki sorulardaki bu bilgiler bizim için çok önemli. Dikkate almamız gereken kısımlar. A ve B'nin bir tam sayı olduğu bilgisiyle verilen eşitsizlik içerisinde A ve B'nin toplamının en büyük değeri bize soruluyor. Şimdi bir ifade en büyük olarak isteniyorsa ne yapmalıyım? A ve B'yi bu aralık içerisinde en büyük olarak seçmeliyim. Çünkü seçebileceğim bir neyle karşı karşıyayım? Bu ifadelerin bir tam sayı olmasıyla. Şimdi geliyoruz. A'nın alacağı en büyük değer nedir? 5'ten küçük olan en büyük değer 4'tür. Tam sayı olarak. B nedir? 4'ten küçük en büyük tam sayı 3'tür. Peki bizden istenen neydi? A ile B'nin toplamının en büyük değeri. Yani C şıkkı. Şimdi ikinci soru birinci sorunun aynısı. Yalnız burada bir fark var. Nedir? A ve B'nin birer gerçek sayı olması. Yani sayı kümeleri nedir? Farklıdır. Böyle olduğu zaman peki A ve B toplamının alacağı en büyük tam sayı değeri nasıl bulunur? Biz burada gerçek sayı olması nedeniyle A ve B'yi bir önceki birinci sorudaki gibi direkt bir tam sayı olarak ne yapamıyoruz? Alamıyoruz. A ve B'nin toplamını yine aralık içerisinde işleme almalıyız. Yani A ve B burada biliyorsunuz nedir? Aralık, birer reel sayı. Biz bu aralıkların, eşitsizliklerin yönleri aynı tarafa baktığı sürece bu iki ifadeyi ne yapabiliyorum? Taraf tarafa toplayabiliyorum. Yani her ikisini eşitsizliklerin yönleri aynı olduğu için ne yapabiliriz? Toplayabiliriz. Geldik taraf tarafa topladığımızda 5 ile 9'u 4'ü topladık 9. Şimdi istenilen nedir? A ve B'nin toplamını yazdık. Bu aralık içerisinde bizden en büyük değerini istiyor. Peki nedir? En üst sınır 9'dan küçük olan değerler alabileceğine göre A ve B'nin en büyük alacağı tam sayı değeri 8'dir. Niçin 1 ve 2'yi aynı şekilde sorduk? Burada A ve B bir gerçek sayı olursa ya da bir tam sayı olursa ne yapmamız gerektiğinin bir farkındalığını oluşturmak için. Şimdi üçüncü sorumuzla devam edelim. X ve Y gerçek sayılar. Bakın bu ilk etapta verilen bize sayılar, değişkenlerin ait oldukları sayı kümelerini iyi bir şekilde Ne yapıyoruz? Dikkatli okuyoruz. Daha sonra soruya geçiş yapıyoruz. Şimdi verilen bu aralıklar içerisinde bizden istenen nedir? 3x eksi 2y farkının alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Demek ki öncelikli olarak bu 3x eksi 2y'yi elde etmem lazım. Ne yapıyoruz? Bu ifadedeki x'lerin mevcut olan istenilen ifade nedir? 3x. Demek ki x aralığını verdiği bu aralığı 3x yapacak şekilde değişikliğe uğratıyorum. Peki 3x olacak olması için ne yapmalıyım bu x'e? 3 ile her eşitsizliğin sağ ve sol tarafını çarpmalıyım. Gelelim şimdi 3 ile genişletelim. Eksi 9, 3x, 6. Şimdi 3x'i elde ettik. Peki bizden istenen ne var? Eksi 2y. Şimdi burada 2y'yi eksi 2y yapacak şekilde eksi 2 ile ne yapmalıyım? Çarpmalıyım. Burada bir dikkat. Negatif bir sayı ile bir eşitsizliği çarpar ya da bölersek ne yapıyordu? Eşitsizlik yön değiştiriyordu. Şimdi eksi 2 ile genişlettiğimiz zaman eşitsizlik yön değiştirecek ve eksi 10 eksi 2y küçük eşit 2. Uç noktaları çarptığımızda eşitsizlik yön değiştireceği için onlar da yer değiştirmiş oluyor aslında pratikte. Şimdi geliyoruz. Bizden istenen bu ifade olduğuna göre taraf tarafa ne yapabilirim? Toplayarak istenilen ifadeyi artık elde edebilirim. Şimdi eksi 9 eksi 10 topladığımızda eksi 19. Eşitsizliklerde şöyle bir hatırlatma yapalım yine. Eğer her iki eşitsizlikte de mesela eşitlik söz konusuysa ne yapıyoruz? Yine aynı şekilde alıyoruz. Ama biri eşit, altında çizgi var. Diğeri eşit olmadığı sürece ne yapacağız? Açık aralık olarak alacağız. Evet, 3x eksi 2y taraf tarafı topladığımızda aynı buradaki gibi 6 ile 2'yi topladım 8 ama altında eşitliği ne yapmıyorum? Dahil etmiyorum. Çünkü bir tanesi dahil eşitsizlikte, diğeri dahil değil. Evet, bu ifadede bizden istediği nedir? Bu fark ifadenin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi uç noktalar ikisi de açık. Biz ne yapıyoruz bu aralıktaki tam sayıları bulmak için? Her ikisi de açık olduğu için öncelikli olarak en büyük değer, en üst sınır 8. Diğer uç noktayı, ilk terimi çıkartıyorum. 8 eksi eksi 19. Bir tane daha terim eksiltiyorum. Niçin? Şimdi biz bir terim eksilttik bu ifadeden. İkisi de açık olduğu için aralıkta ne yapıyorduk? Bir tane daha terim azaltmam gerekiyor. Böylelikle çıkacak olan sonuç 27 eksi 1 eşittir 26.
Yani 26 tane tam sayı değeri var. Şimdi biz burada oturup da mesela şöyle de bazı arkadaşlar buradaki pratiklik kısmını hatırlamayabilir. Ne yapacaklar? Tek tek sayacaklar. Bu da tabii biz amacımız zamandan kazanmak ve en kısa sürede soruları çözmek. Nasıl yapıyorlar? Yapılacak. Eksi 19 ile en azından 0'a kadar ya da eksi 1'e kadar olan terim sayısı nedir aradaki? Eksi 18'den eksi 1'e kadar 18 terim. Bir tane sıfırımız var. Birden de 7'ye kadar 7 terim var. Bunları topladığınız zaman kaç olacak? 26 tane terim elde etmiş olacağız. Yani böyle parmak hesabıyla yapmak gibi düşünün. Bu şekilde de yapılabilir. Ama tabii ki terimler ne kadar sayı aralığı ne kadar fazlaysa birbirinden uç noktalar uzaksa bizim işimiz tabii ki bunu saymakta daha zor olur. Evet, şimdi dördüncü soruya geçebiliriz. A, B, C birer gerçek sayı. Bakın, biz burada gerçek sayı verdiği zaman diyoruz ki reel sayılar üzerinde inceleme yaptığımız için ve reel sayılar sonsuz sayıda en geniş sayı kümesi olduğundan dolayı burada aralıklarla işlem yapıyoruz. Şimdi bizden istenen bu ifadeler A kare, B kare ve C kare. Bunların toplamı. Demek ki bu aralıklarda bu verilen A, B, C'nin tam karelerini bulmamız lazım. Evet, bakıyoruz şimdi A kareyi bulmaya çalışalım. Eksi 2 ile 3 aralığında. Burada ne yapıyoruz? Biri pozitif, biri negatif. Bakıyorum bir sayının karesi hiçbir zaman ne yapamaz? Sıfırdan küçük olamaz. Yani daima sıfırdan büyük olacak. Şimdi geliyoruz eksi 2 ile 3 aralığına 0 mevcut mu bu aralıkta? Bakıyorum evet, bu aralığa düşüyor. O yüzden alt sınıra ne yapıyorum? Kapatıyorum. Şimdi biz üst sınırı bulurken de bu işlemlerde ne yapıyorduk? Alt ve üst sınırdaki eksi 2 ve 3'ün karelerini alıyoruz. Eksi 2'nin karesi, 3'ün karesi. Bakıyoruz biri 4, diğeri 9. En büyük olan sayı da bizim ne yapıyor? Üst sınırımız olmuş oluyor. Şimdi 3'ü aldığımız için onun da dahil olmasından dolayı ne yapıyoruz? Aralığa dahil ediyoruz. Şimdi geldik B'yi bulmaya. B'de dikkat ederseniz eksi 3 ile eksi 1 arasında bu değer. Yani 0 buraya ne yapmıyor? Düşmüyor. Şimdi biz ne yapacağız? Uç noktaların karelerini alacağız ve en küçük olanı alt sınıra, en büyük olanı da üst sınıra koyacağız. Şimdi 1'i aldığımızda 1 küçük eşit alt sınır olacak. B kare üst sınırda ne yapacak? 9 olacak. Şimdi geliyoruz C kareyi bulmaya. Her ikisi de pozitif olduğu için direkt ne yapabiliriz? Karelerini alarak alt sınır ve üst sınırları aynen kareleri alınmış bir şekilde aralığa ne yapacağız? Yazabiliriz. 1 küçük eşit C kare küçük 4. Şimdi ben bunları eşitsizliklerin yönleri aynı tarafa baktığı için ne yapabilirim? Taraf tarafa toplayabilirim. Şimdi geliyoruz. Bakın en alt sınırda 3 eşitsizlikte de hepsi eşitlik var. Kapalı aralık. O yüzden aynen Eşitsizliğimi yine çizgi çizerek kapalı aralık olarak 2'nin aralığa dahil olduğunu ne yapabilirim? Alabilirim o şekilde. Tüm ifadeleri topluyorum. A kare, B kare artı C kare. Şimdi burada bakıyorsunuz bir tanesi kapalı ama diğer ikisi açık. Eğer üçü de kapalı olsaydı, yani dahil olsaydı eşitsizlikte onu da dahil alacaktık. Ama böyle bir durumda ne yapmalıyım? Açık olarak almalıyım. Şimdi 9, 9, 18, 4 daha 22. Şimdi biz burada pratiklikte bu eşitsizliklerde arada kaç tane tam sayı değeri vardır diye baktığımızda bir önceki video konu anlatımlarında bunu anlatmıştım nasıl yapıldığını. Bir taraf kapalı, diğer taraf açık ise biz yine şöyle yapıyorduk. Son terimden ilk terimi çıkartıyorum. Ama tekrar bir terim çıkartmama gerek kalmıyor. Yani tekrar çıkartmama gerek yok. Niçin? Bir tanesi dahil olduğu için aralığa, bir tane dahil olmayan eleman olduğundan ve ben bir tane terim zaten çıkarttığım için ne yapıyorum? Direkt 22 eksi 2'den 20 olarak cevabı buluyorum. Yani 20 tane ne vardır bizim bu aralık içerisinde düşen terimimiz vardır. Hemen bunu yine pratiklikte şöyle, yani pratik demeyeyim, biraz daha böyle parmak hesabı diyelim, gösterelim. Mesela 2 dahildi değil mi aralığa? 2'den nereye kadar? 22 dahil değil. Yani ondan bir önceki terime kadar. Bakıyorsunuz 21. Şimdi ben 21 ile 2'den başlayıp 21'e kadar olan terim sayısını zaten nasıl buluyorum? Son terim eksi ilk terim. Artış miktarı zaten 1. Dikkat edin, 1 ekliyorum. Terim sayısı ifadesinde. Ne yapıyoruz? 21 eksi 1'den yine 20'yi buluyoruz. Evet. Ama biz tabii ki bu nasıl bulunduğu konusunu dikkatli olur, bunu iyi anlarsak kısa sürede sorularımızı yani daha hızlı cevaplandırmış oluruz. Şimdi 5. örneğimize geçelim. Yine burada verilen x ve y'ler birer gerçek sayı, yani aralık olarak alacağım. Bakın buradaki sorduğumuz 10 soru aslında çıkabilecek soru tarzlarının hepsinin bu şeyde karşınıza çıkartılması. Yani hepsi birbirinden farklı soru örnekleri. Burada bakıyorsunuz x çarpı y'nin en geniş değer aralığı. Burada şöyle yapıyoruz. Bir taraflarda bakın eksili, negatifli durumlar, yani sayılar söz konusu. Biz eğer her ikisi de pozitif olsaydı ki not kısmına şöyle bir hatırlatma yapalım. A küçük b, C küçük d şeklinde A, B, C, D pozitif reel sayıları olsaydı bu eşitsizlikte ne yapıyorduk? Taraf tarafa bu ifadeleri çarpabiliyorduk.
Yani A çarpı C küçük B çarpı D oluyordu. Fakat buradaki gördüğünüz üzere uç noktalardan birinde ne var? Negatiflik var. Ve böyle bir durumda biz uç noktaların her birini çarpıyoruz. Hem sağ hem soldaki uç noktaları ve aynen çapraz bir şekilde ne yapıyoruz? Diğer uç noktalarıyla da birbiriyle çarparak bulacağımız değerlerin en küçüğünü alt sınıra, en büyüğünü de üst sınıra koyuyoruz. Şimdi yapalım. Ne demek istediğimizi anlayalım. Eksi 3 ile ben ne yapıyorum? Önce sol taraftaki uç noktaları çarpıyorum. Nedir? Artı 15. 2 ile de 4'ü çarpıyorum. Üstteki, üst sınırdaki uç noktalar 8. Çapraz bir şekilde sınırlarımızı yine çarpıyoruz. Eksi 6. Eksi 5 ile de 4'ü çarptığımızda sonuç eksi 20. Şimdi bu uç noktalardan en küçük olan nedir? Eksi 20 benim alt sınırım. Dikkat ederseniz tüm eşitsizliklerin açık olduğunu ve böylelikle biz de yine ne yapacağız? Açık bir şekilde alıyoruz aralığı. X çarpı Y üst sınırı da bu aldığımız uç noktaların en büyüğü ne olacak? Benim üst sınırım olacak bu aralık için. Bunu tabii ki biz eşitsizlik olarak yazdık. Aralık olarak nasıl belirtiyoruz? Eksi 20 açık, 15 açık aralık olarak A şıkkı olduğunu görüyoruz. Evet, şimdi 6. sorumuza devam edelim. Bakın bizim karşımıza eğer bir aralık içerisinde verilen ifadenin çift kuvvetli karşılığı isteniyorsa bunlarla ilgili örnekler çözülmüştü ama yine de hatırlatalım. Bakıyorum aralığın içerisinde sıfır dahil mi? Ya da şöyle bir pratikte başlayalım. X kare hiçbir zaman ne olamaz? Negatif bir değer alamaz. O yüzden daima sıfırdan büyük olacak. Uç noktalara bakıyorsunuz. Eksi 3 ile 2 aralığına sıfır düşüyor mu? Düşüyor. Demek ki bu alt sınır olarak, çünkü ben bunları şöyle düşünün. Eksi 3 karesini aldım 9, 2'nin karesini aldım 4. Ama bunlar her ikisi de sıfırdan büyük. Ama buradaki aralık olarak alabileceği bir değer var. Nedir? Sıfır alabilir. Yani karesini sıfırını aldığımda yine sıfıra eşit olacağından benim buradaki alt sınırım ne olmak zorunda? Bu aralığın içerisinde düştüğü için sıfır olmak zorunda. Yani x kare sıfırdan büyük ve eşit. Geliyorum şimdi. Eksi 3'ün karesi 9, 2'nin de karesi 4. Üst sınırım ne olması gerekir? 9. Yine 3 dahil de eksi 3. O yüzden buraya da ne yapıyorum? Çizgi bir şekilde yani eşit olarak eşitsizliği alıyorum. Şimdi geldik y küp. Şimdi 3. dereceden yani tek kuvvetten aldığımda bir sayının değeri daima neyse yani eksi 1'in kuvveti 3. kuvveti yine eksi 1, Değil mi? Yani değişmiyor. O yüzden buradaki aralıkla ilgili yapacağım bir farklılık yok. Her bir uç noktadaki kübünü alarak yine işleme koyuyoruz. Eksi 1'in kübü yine eksi 1, y küp, 1'in kübü yine 1. Burada şimdi artık ne yapabilirim? Taraf tarafa eşitsizliklerin yönleri aynı olduğu için toplayabiliriz. Eksi 1, her iki uç nokta eşitlik söz konusu olduğu için yine eşit olarak alıyorum. X kare artı y küp, yine diğer üst sınırı da aynı şekilde eşitlik söz konusu olduğundan eşit olarak alıyorum. Şimdi burada ifadenin değeri hangi aralıktadır? Bunu aralık olarak yazdığımızda eksi 1 kapalı, 10 kapalı aralık, yani A şıkkı olarak alabiliriz. Evet, şimdi 7. örneğimiz. Ben şurada hemen küçük bir not, konu hatırlatması yapmak istiyorum. Biz şimdi birinci dereceden bir bilinmeyen denklemleri işlediğimiz için ax artı b eşittir 0 şeklindeki nedir? A ve b reel sayıları. Buradaki x de bir değişken. Bu formdaki denklemleri biz ne diyoruz? Birinci dereceden bir bilinmeyen denklem. Buradaki değişkenimiz, bir bilinmeyenimiz bir tane olduğu için bir bilinmeyenli, üzerindeki üssü yani derecesi 1 olduğu için de birinci dereceden diyoruz. Şimdi bizde bu tarz bir formda denklem verildiğinde 3 maddede özelliği var. Bunlara bakalım. Şimdi eğer biz A'nın yani değişkenin önündeki ifade eğer sıfırdan farklı ise ne yapıyoruz? Bir çözüm kümesi, bir tane çözüm kümesi olduğunu söylüyoruz. O da eksi b bölü a'dır diyoruz. Yani bir tane ne olacak? Eleman olacak çözüm kümesinde. Çünkü bir değişkenli yani bir bilinmeyenli birinci dereceden olduğu için bir tane çözümü vardır diyoruz. Şimdi ikinci hani özelliğimize şöyle dersek, eğer bu x değişkenin önündeki katsayı sıfıra eşit ise ve buradaki rasyonel şey ifadesi rasyonel sayıda eğer reel sayıda diyelim b reel sayısı eğer sıfırdan da farklı ise böyle bir durumda çözüm kümesinin boş küme olduğu. Üçüncü maddede ise eğer her ikisi de sıfır ise hem x değişkenin önündeki reel sayı hem de b sıfıra eşit ise böyle bir durumdaysa çözüm kümesinin tüm reel sayılar olduğu yani sonsuz elemanlı olduğunu biliyoruz. Şimdi bu konunun böyle bir hani özelliği var iken şimdi bizden istenen nedir? Bu denklemin her x gerçek sayısı için sağlandığına göre a'nın değeri nedir? Tabii burada dikkat ederseniz bu formdaki bir denklem için hani x'in önündeki değişken a, Yani x değişkenin önündeki katsayı a, geri kalan reel sayılarda b'yi temsil ediyor. Burada baktığınız zaman soruda bir dağınıklık var. Demek ki ben verilen bana hani istenilen form ax artı b eşittir 0 şeklinde. Bu forma getirdikten sonra x değişkenin önündeki katsayıların ne olduğu, bu değişken dışındaki diğer reel sayının ne olduğunu düzenleme yapmam lazım. Geliyorum şimdi 2ax artı bx eksi 6x eksi b kare artı 4 eşittir 0. Şimdi bakın x dağınık bir halde x değişkenin önündeki ifadeler. X parantezine alarak ne yapıyorum? Bunları toparlıyorum. Şöyle yazdık. Eksi b kare artı 4 eşittir 0. Şimdi geliyoruz. Diyoruz ki burada eğer tüm reel sayılarda çözüm kümesi varsa biz özelliğimiz olarak neydi? Üçüncü maddeydi. X değişkenin önündeki katsayı 0 ve diğer reel sayı da 0 eşit olmak zorunda. Geliyoruz 2a artı b 6 denklem haline getiriyorum. Eksi b kare artı 4 de nedir? 0'dır. Şimdi b kare 4 ise b'nin değeri artı eksi 2'dir. Yani b hem 2 hem de eksi 2 değerini alabilir. Burada ne diyor bizden? A'nın değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir? Bakıyoruz. Şimdi B2 için denersek 2a artı 2 6'dan 2a 4, a 2 değerini alabilir. Şıklarda var mı? Yok. Geliyoruz. B'nin eksi 2 değeri için denklemde yerine yazıyoruz. Bakın. Eksi 2'yi diğer tarafa attık. 2a 8, a da 4'e eşit. Şıklarda var mı? Evet. Böylelikle 7'nin A şıkkı olduğunu söylüyoruz. 8. soruya geçelim. Bu nasıl bir soru? Bakıldığı zaman bileşik eşitsizlik ve biz bunları çözerken şöyle bir şekilde çözüyoruz. Alt sınır ile ortadaki eşitsizlik birinci durum diye düşünelim. Ortadaki eşitsizlikle üst sınırdaki eşitsizliği de ikinci durum diye düşünelim. Şimdi bunu iki durumda inceleyeceğiz. Bu iki durumda bulduğumuz eşitsizliklerde ne yapacağız? Bulduğumuz ifadeleri birleştireceğiz. Şimdi birinci eşitsizlik 4x eksi 11 küçük eşit 25. İkinci durumdaki eşitsizliğe de baktığımızda 25 küçük 2x artı 33. Buradan yola çıkarak bildiğimiz şimdi eşitsizlik çözümünü yapıyoruz. Eksi 11'i diğer tarafa atalım. Kaç oluyor? 36. Her iki tarafı 4 ile sadeleştirdiğimizde x küçük eşit 9 olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi diğer eşitsizliğimize bakalım. 33'ü diğer tarafa attığımızda eksi 8, 2x, her iki tarafı 2 ile sadeleştiriyoruz. X büyük eksi 4. Şimdi biz bu iki eşitsizliği dikkat ederseniz biri üst sınır, biri de alt sınır oldu. Birleştirerek ne yapıyoruz? Yazıyoruz. X öyle ki 9'dan küçük ve eşit.
Eksi 4'ten de büyüktür. Yani bu aralık içerisindedir. Bunu sağlayan, bu eşitsizliği sağlayan en küçük iki farklı tam sayının değerinin çarpımı nedir diyor. Buraya şöyle bakalım. Bu aralığa düşen en küçük iki sayı nedir? İki küçük tam sayı. Çünkü tam sayı olarak bizden istiyor. Eksi 3, eksi 2'dir. Bunların ikisini alıp da çarptığımızda da elde edeceğimiz ifade nedir? 6 olacaktır. Yani A şıkkı. Evet, şimdi 9. örneğimize bakalım. Yine böyle bir denklem çözüm kümesi gerçek sayılar olduğuna göre M ile N'nin toplamı nedir? Bakın bu düzgün hiçbir işlem yapmadan, yani hani bir toparlama işlemi yapmadan AX artı B eşittir 0 şeklinde bir nedir? Denklemdir. Burada ne yapıyoruz? X değişkenin önündekinin A'yı temsil ettiğini, diğer kalan reel sayıların da B'yi temsil ettiğini görüyoruz. Burada bilmemiz gereken bu çözüm kümesi eğer tüm reel sayılar için isteniyor, yani sonsuz sayıda elemana sahipse çözüm kümesi, ne diyorduk? A0, B0 olmalı. Yani m eksi 5 0'a eşit, 3n artı 6 da 0'a eşit. M'nin buradan 5, N'nin de eksi 2 olarak çıktığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Bizden istediği M artı N'nin toplamı 5 eksi 2'den 3 olarak cevabın E şıkkı olduğunu hemen söyleyebiliriz. Evet, şimdi geldik son sorumuza. Verilen ifade diyor ki A aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi şöyle bakalım. Bu bir rasyonel sayı öncelikli olarak, değil mi? Rasyonel sayının tanım gereği neydi arkadaşlar? A, B öyle A, B ikilerinden oluşuyor ki A ve B reel sayılar, B de sıfırdan farklıydı bir rasyonel olması için. Burada o yüzden B artı 4'ün ilk etapta yapmamız gereken nedir? Sıfırdan farklı olması gerektiğini söylememiz. Bunun akabinde eğer bir rasyonel sayıyı ben bir sıfıra eşitlediğimde ne diyeceğiz? Payın demek ki sıfır olduğunu söyleyeceğiz. Peki ben B'nin eksi 4 almadığını söylüyorsam, eksi 4 eşitliğini almıyor dersek ne yapacağız? 2A'nın da B eksi 4 değerini aldığında ona eşit olamayacak bir sayıya karşılık çıkacağını söyleyeceğiz. Eksi 12 eşit değildir 2A'dan. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde A'nın eksi 6 değerini alamayacağını ne yaparız? Söyleriz. Evet arkadaşlar, şimdi bunun konuyla ilgili karşımıza gelebilecek çeşitlikte soruların derlenmiş haliyle 10 tane size çözümünü yaptık. Bunları her seferinde söylediğimiz gibi lütfen öncelikli olarak videoyu durdurup siz kendiniz çözün. Çözemediğiniz noktada videoyu tekrar izlemeye devam